Ruh eşi kavramına inanıyor musunuz Ercan Bey? Herkesin bir ruh eşi var mı bu hayatta?
Yok yani. Herkes çok benzersiz bence. Çok unik insan denen canlı. Parmak izimiz. Yani 7,5 milyar ayrı şey, bir tane parmağın içindeki o tuhaf. Burada 7,5 milyar popülasyon nasıl yer alıyor? Ben arada sırada parmağıma bakıyorum yani. Benden bir daha yok. Yani bu izden bir daha yok. Nasıl bu kadar becerebilmişiz şu kadarcık bir alanda? Bu yüzden herkes çok özgün, çok unik. Ama hayatımızda çok belirleyici olan bazı şeyler var. Bazı kararları alırken fıtratımız, meşrebimiz falan, öfkelerimiz, verdiğimiz tepkiler. Onlarla bazen ortak olduğumuz insanlara rastlıyoruz. Ve onlara biz ruh eşi falan diyoruz galiba. <laughs> Ama <laughs> öyle mutlak bir şey olduğunu düşünmüyorum.